Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber gratis alışverişimi inceleyeceğiz. Hemen şöyle poşetimi gösteriyorum. Sanıyorum ki iki ya da üç video önce de gratis alışverişimi paylaşmıştım sizinle. Ama gene almak istediklerim ve ihtiyaçlarım vardı. Bir de Beaulis ve Like It'tan yeni çıkan seriler var biliyorsunuz. Bayağı seri bir şekilde, yani bayağı hızlı bir şekilde sürekli yeni seriler ve yeni ürünler çıkarıyorlar. Ben de onlara bakmak istedim. Bir sonraki videoda yüksek ihtimalle ürün deneme videosu yapacağız ve daha çok ürün almış olacağım o zamana kadar. Birkaç böyle far paleti çıkmış, bir şeyler çıkmış. Daha detaylı inceleyip toparlayacağım ne yeni çıkmış, ne yeni seriden vesaire, ne güzel ne değil falan diye kendimce toparlayıp yeni ürünler deneyeceğiz. Ondan öncesinde gratis alışverişimi sizinle paylaşmak istedim. Gene bence dolu dolu, yani bayağı her kategoriden bir şeylerim var. Hızlıca fiyatlarıyla birlikte söyleyerek başlıyorum. Siyah noktalarım için şöyle gözenek arındırıcı temizleme bantlarından aldım. Bu sefer Nivea'nınkini aldım. Çok fazla bu şekilde gratis'te de marka olarak bir siyah nokta gözenek bandı kalmamış. Bir B Beauty'ler var. Bir de bu vardı. Başka da görmedim ben açıkçası. Bakalım deneyeceğim. İçinde dört tane vardı. Bir paketine bakayım mı? Normal böyle dörtlü bantlar var. Fiyatı da seksen dört buçuk lira. Bakalım güzel çıkabilir diye düşünüyorum. Daha sonra şöyle bir ipek kese aldım. Ben pembe olanını aldım. Bu sanıyorum ki en hassas olanı. Bir de bunun renk çeşitleri var. Mavisi ya da yeşili vardı. Onlar biraz daha sert diye biliyorum ben. Fiyatı da doksan dört liraydı diye hatırlıyorum. Evet, doksan dört buçuk lira. Bunlar böyle kuru keseleme için. Yani daha doğrusu bildiğiniz bu hamam keselerinde kullanılan keselerden. Böyle duş jeli sıkıp sabun sıkıp üzerine sabun sürüp kullanabileceğiniz keseler değil. Yani öyle de kullanabilirsiniz. Ama öyle kullanımı önerilmiyor. Bildiğiniz ölü deri atmak için, yani sıcak suda vücudunuz bekleyecek. O annelerimiz, anneannelerimiz hep derdi ki, bana hep derlerdi ki ben hamam çok severim. Biraz sıcak suda bekle, kirlerin kabarsın. Kirlerin kabardıktan sonra güzelce bir kese yap, keselen. O şekilde tertemiz olursun derlerdi ve bu da o tarz bir kese. Yani duş jeliyle kullanmak için almadım bunu açıkçası. Batık, ölü deri, işte hepsini güzelce peeling yerine temizlesin diye düşünerek aldım. Dokusu şu an tabii ki çok sert ama suya girdiği zaman yumuşayacağını düşünüyorum. Haftada bir kez kullanımı idealmiş. Sir ağda bantlarından aldım Sesun'un. Ya, Rimol kalmamıştı. Ben de Sesun'unkini aldım. Fiyat olarak aynıydılar diye hatırlıyorum. Fiyat olarak bu da altmış dokuz liraymış. Aynılar diye düşünüyorum. Öbürü de altmışlardaydı en son. Bakalım bunu da deneyeceğim. Hassas ciltler için olanını aldım.
Sıralı gidiyormuşum gibi oldu ama hiç de sıralı gitmeye çalışmıyorum aslında. Gözüme çarptıkça içeriden alıyorum. Palmolive'in şöyle sabununu aldım. Ben bunu duşta kullanmak için aldım. Bu Bee Beauty'nin sabununu almıştım ben organik bir sabun bulana kadar idareten kullanmalık. Ama Bee Beauty'nin sabununu hiç beğenmedim. Vücudumu çok kurutuyor. Gerçekten çok çok kurutuyor. Bunların duş jellerini falan gayet seviyorum. Palmolive'lerin duş jelleri çok güzel oluyor zaten. Bir de sabununu aldım böyle. Pamuk içeriyor sanırım bu. Bunun da fiyatı elli beş liraymış. Benim favori saç maskem her zaman Morphos'un saç maskeleri. Ama ben onun bir türlü ne kavanozunu görebiliyorum. Son zamanlarda küçük boyunu da göremiyorum. Bir saç maskesi istiyordum. Bu da dikkatimi çekti. Daha önce denemediğim bir şeydi. Organic Shop markasının hem avokadolu hem de ballı bir saç maskesi. Ya umarım saçtan temizlenen bir ürün çıkar. En sevmediğim saç maskesi benim o çünkü. Saçta kalıntı gibi durulasanız ve duştan çıksanız da kalan saç maskelerinden nefret ediyorum. Hatta bir kokusuna bakmak istiyorum ben bunun. Aşırı aşırı bir şey kokmuyor bu arada. Yani yok. Sadece böyle hafif bir yeşilimsi tazelik kokusu var. Öyle ne avokado ne de bal kokusu yok. Daha önce kullananınız varsa biliyorsunuzdur zaten. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben daha önce bu markadan hiçbir şey denemedim. Farklı bir şey denemiş olayım diye bunu aldım. Bunun da fiyatı yetmiş iki buçuk lira. Hepsinin buçuğu var. Nivea'nın şöyle dümdüz soft el kremini aldım. Ben de bir ürün vardı. Bunu zaten bitenlerde konuşuruz ama ben buraya da söylemek istiyorum. Hemen kendisini de alıp getireceğim. Şimdi ben şunu almıştım Neutrogena'dan ve bayağı da kullandım zaten. Hani toplasanız ürün şuraya falan inmiştir. Yaşlanma karşıtı kolajen içeren S P F yirmili bir el kremi bu. Şöyle göstereyim. Bu benim elimde lekeler ve pütürcükler yapmaya başladı. Önce bundan değildir saçmalama, hani nasıl böyle bir şey yapabilir diye düşünerek kullanmaya devam ettim. Ara vere vere kullanmaya devam ettim bu arada. Kesinlikle bundan olduğunu düşünüyorum. Gece sürmeye belki uygun değildir. Çünkü içinde zaten S P F yirmi var. Gündüz bunu dışarı çıkarken sürüp çıkıp eve geldikten sonra elinizi yıkadığınızda gitmesi gereken bir krem olabilir gibi düşündüm ben. Ya da yaşıma uygun değildir. Şimdi tam olarak o kısmı bilmiyorum. Kolajen de içerdiği için belki şu an vücudum yeterince kolajen içeriyor ve hani kolajen takviyesi ellerimin üzerine geldiği zaman bu ters tepmiş olabilir. İkisinden biri diye düşünüyorum ama kullanmayacağım ve bu zaten bitenlerde tekrar bahsedeceğim bir konu olacak. Fiyatı da kırk altı liraymış. Dalin. Yani Dalin'i ben özlemişim. Dalin kokusunu da özlemişim. Ee, şeyini de özlemişim. Böyle bütün ürünlerinden toplamayı da düşünüyorum şu an. Ufak bir Dalin koleksiyonu yapmayı düşünüyorum. İlk ürünüm kolay tarama spreyi. Daha önce hiç denemedim ama kokusu çok güzel. Yani klasik Dalin kokuyor. Fiyatı da altmış dokuz buçuk. Bunun da bir buçuğu var. Sona üç tane kozmetik ürünü kaldı. Öncelikle şu Beaulis'in Plump'larından aldım. Bu da acı biberli ve tabii ki bu Maybelline'in Lifter Gloss muydu?
İsmini tam hatırlamıyorum ama acı biberli gloss'una muadil olarak çıkmış bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ya Maybelline'in, ya ben çok gloss kullanmıyorum sanırım. Gloss çok aradığım bir şey olmadığı için sanırım Maybelline'den hiç gloss da denemedim ama deneyebilirim tabii. Bunu ben açıp ne kadar yakıyor olabilir diye düşünerek denedim. Yani tek denediğim ürün bu oldu içlerinden. Ve gerçekten acı biber gibi yakıyor. Yani böyle nane gibi ferahlatıp yakma hissi değil de bildiğiniz acı biber yemişsiniz ve dudağınıza yanlışlıkla sürülmüş gibi bir acısı ve yanması var. Denediğimizde daha detaylı konuşuruz zaten. Ben bu rengini aldım. İçinde böyle küçük küçük simler var. Gözükür mü tam olarak bilmiyorum. Ama hepsinin içinde böyle ufak ufak bildiğiniz simler vardı ve bunun içindekiler de böyle rengarenk. Yani mor yansıma da görüyorum, altın da görüyorum. Bir sürü yansıması var. Ben altı yüz otuz dört numarasını almışım. Beraber deneyeceğiz bunu zaten. Hemen fiyatını söyleyeyim. yetmiş dört liraymış bunun fiyatı. İki tane daha ürünüm var ve bunların da yeni olduğunu düşünüyorum. En yeni seriden bunları görmüş olabilirim ben. Bir tanesi kaş sabitleyici. Sanıyorum ki iki taraflı mı? Yo, tek taraflı. Ben burası da açılabilir. Beklesem mi? Biraz bekleyeyim. Arkadaki gürültü gitsin. Şey düşündüm, bu tek taraflı mı çift taraflı mı onu bir açarak bakayım. Size burada göstermiş olayım başlıklarını. Sonra deneriz zaten. Ama almak istiyorsanız da aklınızda fikir olarak neymiş başlığı ucu en azından bulunmuş olsun. Evet, yani iki taraflı. Söyledim mi bilmiyorum. Bu kaş sabitleyici bir kalem. Char It diye bir koleksiyondan. Yani bunun farklı farklı bir sürü şey vardı. Aa, Beaulis'in yeni kalem formatında farları vardı. Esas ben en çok onu bulmak istemiştim bu yeni çıkanlardan. Belki bir sonra gittiğimde görürüm. Diş fırçası gibi. Bakın. Döndürmeli mi yoksa? Yoksa ürün çıktı içinden. <laughs> Şu kadarmış ürün arkadaşlar. Of ya, hep tüylendi tabii bu. Döndürerek açıyorsunuz ama ürün miktarı azmış. Gerçi kaş sabunu gibi bir şey olduğu için yüksek ihtimalle hani kullanılır uzun süre diye düşünüyorum. Güzel yani, beğendim. Değişik bir kaş sabitleme şeyi olmuş. Kalemi olmuş. Kaş vaksı kalemi diye geçiyor. seksen beş liraymış fiyatı. Bir de kapatıcısı çıkmış yeni. Bu da süngerli diye düşünüyorum. Bunu da açıp size göstereyim. Hı hı. Buradan döndürüyorsunuz. Hadi bir sonra deneyeceğimiz videoda bozayım bunun görüntüsünü. Döndürüyorsunuz. Kaleme direkt geliyor. Süngerli bir aplikatör. Bendeki numarası yüz otuz beş Light Beige numarası olur diye düşünüyorum.
Bunun da fiyatı yüz yirmi dört buçuk liraymış. Evet, bütün alışverişim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.